Edebiyat ve Spor kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ümit Badem. Eşkıya Dünya Hükümdar Olmaz'ın yüz seksen birinci bölümünü ben de analiz edeceğim bundan sonra her bölümünü Edo'nun. Şimdi bu bölümde Fuat daha görünmeyecek dizide. Yakın zamanda diziye aktif olarak rol alacak arkadaşlar. Cihan'ın ölümünden sonra Yaman Cihan'ın oğlunu gaza getirerek Cihan'ın oğlu ekibini toplayacak araç ile Hızır Ali'ye, Hızır Ali'nin yanındaki Haşmet'in kızına ve yanlarında bulunan Ömür'le birlikte üçünü de yürürlerken ateş edecekler. Hızır Ali göründüğü gibi Didem ittirerek yere düşürecek. Kendisi de Edebiyat ve Spor kanalından herkese merhaba. Arkadaşlar ben de artık Eşkıya Dünya Hükümdar Olmazı yorumcularından olacağım. Birlikte analiz edelim. Fuat arkadaşlar bu bölümde görünmeyecek ama yakın zamanda diziye aktif olarak yer alacak. Cihan'ın ölümünden sonra Yaman, Cihan'ın oğlunu gaza getirerek Cihan'ın oğlu ekibiyle araçla Hızır Ali'ye, Hızır Ali'nin yanındaki Haşmet'in kızına ve Ömür'e üçü birlikte yürürken ateş edecekler. Hızır Ali de Didem'i ittirecek, Didem de yere düşecek. Kendisi de ateş edecek. Ama burada kimse ölmeyecek arkadaşlar. Bu arada bunu duyan Haşmet de İdris Ağa'nın mekanına sıkı sıkı girecek. Ateş ederek İdris Ağa ile karşılaştıkları sırada Tufan Ağa engel olacak ve kimse ölmeyecek. yüz seksen birinci analiz böyle arkadaşlar. Yeni fragmanda pazar geceleri görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın.